Murat Bey?
Merhabalar herkese, iyi günler dilerim. <clears throat> Ben Avukat Murat Aydın, ÇAÇAV Çocuk Alanında Çalışan Avukatlar Ağı adına aranızdayım. <clears throat> Ee, Sayın Genel Başkan'ın sözü üzerinden e, geleyim, ben de başlayayım. Bu dönemde iki yüz altmış iki milyon çocuğun dünyada okula erişiminin olmadığını söylediler. Bu Türkiye bakımından da bu salgınla birlikte daha da arttı maalesef. Ve e, az önce Burcu Hanım'ın da çok isabetle söylediği gibi çocukların okuldan uzaklaşması onların rehberlik hizmetlerinden yararlanmasını önledi. Ayrıca e, beslenme süreçleri bakımından da ciddi sorunlar yaşadı. Çünkü pek çok çocuğun düzenli beslenmesi düzenli okulla birlikte yürüyen bir şeydi. Ve biraz gözden kaçtı. O da şu, spor ve hareketlilikleri çok düştü çocukların. E, sokakta büyümüyor artık çocuklar. Okulda bir parça hareketlilikleri söz konusuydu. Sosyalleşmeleri azaldı okuldan uzaklaşmalarıyla birlikte. Ee, ev içinde maruz kaldıkları şiddetin ortaya çıkması bakımından da gerçekten büyük bir sorun yaşadığımız dönem. Bunları e, niçin söylüyorum? E, iki boyutu var. E, bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Birincisi eğitime erişim. Yani internet ve internete bağlanabileceği cihaz sahibi olmak meselesi. E, bu konuda yerel ve genel iktidarların daha aktif rol alması gerektiğini düşünüyorum. E, şunu da belirteyim, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim aynı zamanda. E, bu vesileyle belediyenin, Büyükşehir'in bu anlamda yaptığı bir çalışmaya da e, vurgu yapayım. E, çocukların internet ve tablete erişimi konusunda Büyükşehir önemli faaliyetlerde bulundu. Ama tabii imkanları ve imkansızlığı olan çocuk sayısının çokluğu, belediyenin imkanlarının sınırlılığı bu konudaki çabaların yeterli boyuta ulaşmasını sağlayamadı. Elinden geleni yapmayı sürdürüyor belediye ama e, bu konuda daha fazla şey yapmak gerektiği ortada. E, diğeri de şu, e, sosyal hizmetler anlayışı belki de bu salgın süreciyle birlikte biraz değişmeli ve e, ana muhalefet partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı ve iktidarın bu alanda sorumlusu olan Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı evde sosyal hizmet konusunda biraz daha itmesi ve talepte bulunması belki daha doğru olacak. Nasıl evde sağlık hizmetleri veriyorsa Sağlık Bakanlığı olabildiğince evde sosyal hizmet alanında da faaliyetlerin yürütülmesini savunmalıyız diye düşünüyorum. Bu vesileyle okul sosyal hizmetinin önemi bir kere daha ortaya çıktı. Okulda bir sosyal hizmet ağının olmaması, yani rehberliği dışında bir sosyal hizmet ağının olmaması önemli, önemli oldu. Ee, özel okullardaki çocuklar bir parça daha okulla ilişkilerini sürdürse de devlet okulları bakımından ve özellikle dezavantajlı bölgelerdeki çocuklar bakımından bu maalesef e, yeterli olarak sağlanamıyor. E, tabii yani bu bakımdan da sosyal hizmetleri, yani Aile Sosyal Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı bu bakımdan da biraz demokratik baskı altına almak gerektiği kanısındayım.
Tabii İzmir özelindeki bir hususa da değinmek isterim. İzmir malum son dönemde bir deprem yaşadı otuz Ekim tarihinde ve maalesef ölenlerin arasında çok ciddi sayıda çocuk var. Çünkü çocuklar evlerinde internete bağlanarak ders dinliyorlardı o sırada. Anne babaları çoğunun yoktu yanlarında. Ee, okulda değillerdi yani çocuklar. Evden okula bağlanıyorlardı. Bu çocuk ölümlerinin sayısını arttıran bir etken oldu. Ve sonraki süreçte de çocukların deprem sonrası ile ilgili olarak işte depremin travmasını atlatamamaları, bir konuta sahip olamamaları gibi sorunlar devam ediyor. Gerçi İzmir hem yerel yönetimin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hem de iktidarın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın son dönemde çok da alışık olmadığımız şekilde uyumlu ve iyi bir işbirliği yapmasıyla, birazcık da İzmir ikliminin sağladığı bir uyumlulukla bu sorunları ciddi şekilde kolayca aşmaya çalışıyor ve ciddi ilerleme sağladı. Fakat hala gidilmesi gereken yol var. Özetle eğitime erişimini sağlamak bakımından çocukların interneti ve bilgisayar sistemi, yani bir cihazı bulunmayan çocuğun kalmamasını savunmalıyız ve bunu sağlamak için yollar bulmalıyız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son açıklaması da gösteriyor ki birinci dönem bitene kadar en azından çocuklar okula dönemeyecekler. İkinci dönem ne olacağı belirsiz. Dolayısıyla hani bu konuda ciddi kafa yormalıyız. Belki de çocuk alanında çalışan herkesin maddi imkanlarını bu sefer için buna yöneltmeliyiz. Yani işte bir tablet, bir internet bağlantısı şeklinde buna yöneltmeliyiz. Çünkü eğitimden uzak kaldı çocuklar. Ee, evde evdeki çocukları evden izlemek, evde yak, çocuklara ulaşmak bakımından da e, yine Burcu Hanım söyledi, gerçekten belediyelerin önemli bir görevi var. E, Karşıyaka Belediyesi'nden meclis üyesiyim ben, Büyükşehir'e oradan gidiyorum. Karşıyaka Belediyesi bu süreçte özellikle yaşlılar ve çocuklara erişim konusunda ev ev giderek, telefon ederek, evde sosyal hizmet yapmaya çalışarak kendi imkanları çerçevesinde, belediyenin bu alandaki imkanları sınırlı, olabildiğince bunu yapmaya çalıştı. İyi sonuçlar da aldık, iyi denemeler de yaptık doğrusu. Ee, yeterli değildi ama başlangıç bakımından önemliydi. Çünkü e, e, katılıyorum Burcu Hanım'a, merkezi iktidardan beklediklerimiz kadar yerel yönetimlerin ve muhtarlıkların ağını kullanmamız gerekir. Çünkü onlar, muhtarlar ve yerel yöneticiler çocuklara erişim bakımından daha çok imkanlara sahip olduğunu düşünüyorum.
Murat Bey, son cümlelerinizi alabilir miyim?
Tam kapatıyordum. Bu vesileyle katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Çocuk istismarı ve